Masada yoklar. Kek yenmiş, börek yenmiş. Bakayım. Evet, börekten yemişler. Tablet burada şarjda demek ki. Bakayım, tablet sıcak, yeni bırakılmış. <laughs> Bakayım neredeler?
Kesin.
Aa, buradalarmış. Bugün kim geldi?
Nasıl?
Nursu kim peki? Senin kuzenin değil mi?
Evet. Biz zaten onu aldı boynunu kırıyoruz.
<laughs> Ay çok ayıp. Olur mu öyle şey anneciğim? Kavga yok. Ne yiyorsunuz siz bakayım?
Bir de
Seninki neyli Cesur?
bak düştü hadi.
Tamam, seninki neyli Cesur?
Maya.
Nursu seninki neli?
Kolalı.
Wow.
Definiyor.
Oyuncakları buraya getirmişsiniz. Size gidi size. Ne izliyorsunuz bakalım? Ne izliyorsunuz? Gönül ablayı mı izliyorsunuz? Eylül'ü. Ice cream mi bu? Ice cream videosu mu?
Ne?
Tamam.
Ağzında ne var?
Sakız var canım. <laughs>
İçinde bunun ne var? Bakayım.
Kola var onun içinde.
Bakayım. He.
İnandın mı? <laughs> Hadi size iyi keyifler olsun. Ben işlerimi bitireyim, tamam mı?
Tamam.
Sonra TikTok çekeceğiz. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.
Görüşürüz deyin.